Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MertAli. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir aydır uğraştığımız Minecraft şehrimizi tanıtacağım. Yanımda Kazım yani kardeşim var. Nasılsın? Size selamım var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hemen uzun lafın kısası hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar burası bizim küçük şehrimiz, yani ikinci bir şehrimiz. Hemen tanıtalım. Burada sonra büyük şehrimize geçeceğiz. Yeni yaptık. Burası arkadaşlar taksi durağımız. Evet, şu içi bu şekilde, içinde bir şey yok. Bu da sandık. Oo, kazandığı paraya bak lan. Yağmur yağıyor. Yağmuru kapat. Dostum. Bu da telefoncu arkadaşlar. Bunlar telefona benzediği için böyle koyduk. Yaptık telefoncumuz. İçinde ne var? Sandık. Telefon var yedekten. Bu da yol bitiyor. Böyle şey, sağa dönüş yasak. Sola da yasak. O zaman düzlemesine poloya gideceğiz. Bizde polo yok. Du- duvar var. Bu da arkadaşlar restoran. Gördüğünüz gibi balıkçı. Arkadaşlar burada da geçmiyor bir saniye. Burada da arkadaşlar sanatsallığımı konuşturdum. Bakın. Balık X I. İçi böyle iki tane masamız var. Burada aile için dörtlü var. Buradan balık tutuyoruz. Balıkçımız geliyor, balık tutuyor. Atla bakalım denize nasıl? Denizin ayarlarıyla oynamaya gidiyor aslan abim ya. Neyse gelir. Burası arkadaşlar çalıştığım alan. Burası benim. Sonra arkadaşlar tam tamını iki buçuk saatimi alan o büyük villa. Şu şekilde bahçesinde iki tane otopark var. Arabamız var. Bahsedeceğim. Altı böyle arkadaşlar. İnekler var. Bu inekler acından öldü ya. Yeni şehre taşındık, unuttuk. İçini göster göstereyim mi ya? Çatıdan göstereyim. Burada pasta kalmış. <clears throat> Pardon. Burada bir bacamız var arkadaşlar. Birazcık büyük. Niye büyük bu? Niye? Arkadaşlar mimarımız hatalı yapmış. Neyse. Burada bir sunucuda iki kişiyiz. dokuz kişilik masa yapmış buraya. on numara. Bu da mutfak. Ama bak buzdolabımız. Of, telefon çıktı. Buzdolabımız çalışıyor. Teknoloji. Bak su da atıyor. Burada Türk bayrağımız var. Burası şöminenin kendisi. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şöminenin yapım videosunu istiyorsanız yazın arkadaşlar. Çok kolay. Bu da arkadaşlar T V odamız. En son Oscar çöllerde izliyorduk. Ah ah ne günlerdi. Sonra burası arkadaşlar sandık yerimiz. Şu sandık şöyle, bu, burası benim. Burası da kardeşimin. Ben daha zengin. Burası da bizim arkadaşlar odamız. İki katlı yatak arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. İki katlı. Bunun da yapılımını istiyorsanız yorumlara tekrardan yazın. Şurası tuvalet. Tuvaleti göstermeyelim. Önemlidir. Hemen öbür yerlerimize geçelim.
Burası galerici arkadaşlar. Araba satıyoruz. üç araba değil. üç arabamız var. Fakirlikten hepsi aynı model, bir tek renklendik, boyadık. <laughs> Neyse. Burada villamız var. Burada da havaya aydınlık yap, gel peşimden. Şimdi yeni yaptığımız şehre gidelim arkadaşlar. Şu şekilde bir tünelden geçiyoruz. Hop çıktık, sağa yaptık. Pardon. E, sağ, e, aynen. Sonra düz gidiyoruz. Burada da arkadaşlar şöyle deveyle falan girmek için bir yolumuz var şehrimize. Arkadaşlar bu köprünün dışının hangi arkadaşınıza girmesini istiyorsanız açıklamayı ekleyin yorumlara. Çok uzun yani, bakın. Maşallah paşam benim, git git bitmiyor lan. Geldik. Önce buradan başlayalım. Burası arkadaşlar. Burası otopark. Ne burası işte? Otopark arkadaşlar burası. Şu şekilde. Bakın bakın altta deniz var oğlum. Burası arkadaşlar belediye binası. Çok bir şey koymadık. Anayasa var. Anayasayı açmayacağım. Önemli şeyler yazıyor. Bu şekilde güzel çevre, doğa, yaprak. Yaprak mıydı lan? Yaprak. Şu şekilde arkadaşlar burası sokak. Ana cadde buraya böyle van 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 diye geziyorlar. Böyle şekilde sokak lambalarımız var. Çok güzel. Hepsi bana ait. Mimar Sinan'ım ben. Burası öbür galericimiz. Fakirlikten iki tane aynı arabadan koyduk yani. Bura böyle. Bura boş. Burası arkadaşlar market. Marketi de dışarıdan gösterelim. Video uzun olacak. on dakikayı sığdıralım ya. Sizi de tutmayalım. Burada yemek kısmı falan filan işte ya. Wow. Sonra arkadaşlar burada bir İstanbul'da yaşayanlar bilir. Burası Bebek plajı arkadaşlar. Ben Bebek plajı diyordum. Kardeşim ilk de dediğimde anlamadı. Hiç gitmemiş galiba. Gel buraya gel. Sen devlet değil misin? Niye yok? Çabuk yap, ben evleri göstereceğim. Burada arkadaşlar o öbür şehirdeki olan villalardan var. Şu şekilde. Bakın bu şekilde arkadaşlar bir gizleme dolabımız var. Şu şekilde bir banyomuz var. Burada şu şekilde bu tarafı yapmayı unutmuşuz arkadaşlar. Şu şekilde küçük bir minyatür şöminemiz var. Altta deniz var. Yani bunun yapılımını istiyorsanız bir iki beğeni yeter. Yatak. Ev dizayncı öbür kardeş, ev dizayncı kardeşim de işte. Bu da arsa, off telefon. Burası arkadaşlar çiftlik. Köpek bebek saklıyoruz. Millet inek, at, eşek koyar. Biz köpek kedi saklıyoruz işte. Bizim de fantezimiz böyle. Biz biz de böyle işte. Şu ikisi benim, bu ikisi kardeşim. Bakın vurayım. Bak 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 bak. Neyse arkadaşlar burada kardeşim sanatsal bir ev yapmış gördüğünüz gibi. İçi boş. Devam ediyor. Ve arkadaşlar size öbür tünelimizi göstereyim. Bakın bu tünelle böyle. Niye tünel diyorsanız. Çünkü arkadaşlar şimdi size kısaca anlatayım. Tünel koymazsak mesela bu koyun böyle gelir yola atlar, biz çarparız, cani oluruz. Şöyle kıralım, az önce video giriş yapmak için üç saat inekle uğraştık. Buraya koyarım koyarsam canım isterse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben MertAli. Ay ineğini.
İnek geldi gitti, vurmayı denedik. Sonra burada sanatsal bir engelli parkımız var arkadaşlar.
Burada T yaptık. Niye T yaptık bilmiyoruz. Otopark. Otel arkadaşlar. Bu otelde bir buçuk saatimi aldı. Yani şu blokları koymak falan filan. Şu şekilde arkadaşlar, altında elmaslar. Siz ömrünüzde bu kadar elması bir yerde gördünüz mü hileli moddan ha? Görmüşsünüzdür. Burası tuvalet, banyo işte. Bakın çalışıyor. Vay, teknoloji. Bakın bu şekilde. Oh oh yıkandık. Şehrimiz bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu ve şehrimizi beğenmişsinizdir. Bir sonraki video ne olur? Vallahi bilmem. Zevkime göre günden güne çekiyoruz işte. Şehrimiz umarım, şehrimizi umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.